Bambamın son hali bu. Granajları boyuyorum. Şimdi burada E beşin kenarında sokak motorcusunun ne işi var? Benzin bitti lan. <laughs> Kaldık anasını satayım. Benzinci de şu üst geçidin orası. Burada durmuşken de açayım bari dedim. Buraya kadar geldi yani. Şu üst geçidin orada bitti benzin. Oradan buraya kadar aka aka geldik. Burada da kamerayı açayım bari dedim. Pil de yoktu zaten. Şimdi aldık elimize. Bambamı gezdiriyoruz. Oh. Hep biz mi ona bineceğiz? Bugün de o bize bindi. <laughs> Allah'tan güzel yerde kaldım ama fazla yol yürümeyeceğim. Oy. Yokuşla itmiyoruz. Telefon çalıyor. Rüzgar terbiyecisi arıyor. Buyur rüzgar terbiyecisi. Kapattı. Biz arayalım. Oh. Neyse. Yanlışlıkla aramış demek ki bize. <laughs> Of. Vallahi yine şanslıyım ha. Esasında arabalı vapurdan indim. Orada benzinci var da Shell'de yan yolda. Oraya girmeyi de sevmiyorum. Oraya giriyorsun, ondan sonra tekrar E beşe çıkmak için dön babam dön yapıyorsun. Oradan gir, buradan çık. Onu sevmediğim için buraya kadar getirir bizi dedik ama getirmedi. Oy. Yine arıyor. Allah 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 Allah. Oh. Durun bakayım şu adama bir cevap vereyim ben.
Geç abim sen geç. Yapacak bir şey yok yani abi, ne diyeceğim. Aklım gitti ha vallahi billahi ya. Yok ya. Aklım gitti vallahi billahi. Ya böyle bir şerefsizlik yok ya. Harbi yok yani. Az daha giriyorduk herife yani ha. Ulan cenabet de değiliz de bugün başımıza gelmedik kalmadı ha. Benzin bitti, yolda kaldık, motor ittik. Jipin kapıya giriyorduk, direkten döndük. Vallahi billahi anlamadım yani nedir böyle. Bu arada gireceğimiz yolu da karıştırmışız. Geçmişim, kaça-, sapağı da kaçırmışım. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah gideceğiz eve yani. Sağ salim.